Bir beş dakika daha diyorsun ama bir bakmışsın iki saat geçmiş. Bir düzine kedi videosu izlemiş, tüm sosyal medya akışlarını tüketmişsin ve çalışma hedeflerin hala ortada yok. Tanıdık geliyor mu? Hepimiz oradaydık. Peki ya ekran süreni yüzde seksen azaltabilsen ve hiçbir şey kaçırıyormuş gibi hissetmesen? Zamanını geri almaya hazır mısın? Öncelikle gerçeği kabul etmek gerekiyor. Sorunu çözmeden önce ne kadar kötü olduğunu bilmen lazım. Telefonunun ekran süresi istatistiklerine bir göz at. Gördüklerin korkutucu olabilir ama bu iyi bir şey. O uyanışa ihtiyacın var. Android için dijital denge, iPhone için ekran süresi uygulamalarını kullanarak günlük ortalamanı yaz. Farkındalık değişimin ilk adımıdır. Küçük bir hack olarak telefonunun duvar kağıdına buna gerçekten bakmaya ihtiyacın var mı gibi bir not ekleyebilirsin. Böylece her eline aldığında kendine bir hatırlatma yapmış olursun. Beyninin en sevdiği şey kolay dopamin olduğu için dikkat dağıtıcıları ulaşması zor hale getirerek ertelemeyi önleyebilirsin. Sosyal medya uygulamalarını ekranından birkaç kaydırma uzağa saklamak, telefonunu siyah beyaz moda alarak renkli dopamin vuruşlarından uzak durmak ve Forest, Stay Focused ya da Freedom gibi uygulamalarla ekran süreni kısıtlamak işine yarayabilir. Hatta telefonunun kilit ekranına bu gelecekteki sana yardım ediyor mu gibi bir motivasyon mesajı ekleyerek her baktığında kendini sorgulamanı sağlayabilirsin. Ancak ekran süresini azaltırken yerine bir şey koymazsan sıkılmaya başlarsın ve can sıkıntısı seni doğrudan tekrar telefona yönlendirir. Bunun yerine sağlıklı alternatifler bulmalısın. Örneğin podcast veya sesli kitap dinleyebilir, bir stres topu ya da çizim defteri kullanabilir, küçük bir hobi edinebilir ya da on şınav, kısa bir yürüyüş veya birkaç esneme hareketi yapabilirsin. Telefon yerine elinin altında bir kitap ya da bulmaca bulundurmak da işe yarar. Ekran süresini tamamen bırakman gerekmiyor ancak kontrollü kullanabilirsin. Bunu yapmak için teknoloji molaları belirleyebilirsin. Örneğin otuz dakika boyunca çalışıp ardından on dakikalık bir teknoloji molası verebilirsin. Ama burada önemli olan süreyi aşmamak. Telefonuna mola bitti, geri dön gibi alarmlar kurarak kendini disipline edebilirsin. Çevrenin de seni desteklemesi önemli. Telefonu çalışma alanından uzak tut, uyumadan önce telefonunla vedalaş ve çalar saat kullanarak gece boyunca elinin telefona gitmesini engelle. Çalışma alanını sade tut ki zihnin de dağılmasın. Ve en önemlisi yalnız hareket etme. Ekran süresini azaltma hedefini arkadaşlarınla ya da ailenle paylaş, hatta onlarla küçük yarışmalar yaparak motivasyonunu artır. Gece telefon kullanmanın uyku düzenini mahvettiğini ve seni saatlerce kaydırmaya devam ettirdiğini unutma. Uyumadan bir saat önce ekranı tamamen bırak, telefonunun ışık filtresini aç, kitap oku, günlük tut veya meditasyon yap. Telefonu yatağının uzağına koy ki gece yarısı bir bakayım derken saatlerini harcama. Unutma, bir zamanlar internet yokken de mutluyduk. Hayatın çevrim dışı keyiflerini hatırla. Yeni bir yemek yap, arkadaşlarınla yüz yüze görüş, dışarı çık, yürüyüş yap, yeni bir hobi edin ya da eski bir hobini geri getir. Bunların hepsi seni telefonuna ihtiyaç duymadan mutlu edebilir.
Ancak unutma ki bir anda beş saatlik ekran süresinden otuz dakikaya düşmek zor olabilir. Bunun yerine yavaş yavaş azaltmalısın. İlk hafta günlük süreni otuz dakika azalt, ikinci hafta biraz daha düşür, üçüncü hafta günde en fazla iki saat kullanmaya çalış ve dördüncü haftada yüzde seksen azaltma hedefini tamamla. Küçük ilerlemeler büyük değişimler getirir ve her aşamada kendini ödüllendirmelisin. Favori atıştırmalığını ye, boş zamanınla bir film izle ya da ilerlemeni takip ederek kendine bir ödül ver. Ekran süreni azaltmak bir ceza değil, özgürlük demektir. Düşünsene, daha iyi notlar, yeni beceriler, daha fazla enerji ve daha huzurlu bir zihin. Şimdi kendine bir meydan okuma yap ve telefonunu sadece otuz dakika boyunca kapatıp çevrim dışı bir şeyler yap. Nasıl hissettirdi? Belki de bu özgürlüğü seversin. Eğer bu rehber sana yardımcı olduysa bir arkadaşınla paylaş ve unutma. Sen ekranını kontrol edersin, o seni değil. Odaklan ve hayatını dolu dolu yaşa.